Filenin Sultanları Güney Kore'yi 3-0 mağlup ederek 7'de 7 yapmayı başardı VNL'de. Burcu, gerçekten altın sete başladığımız günden bugüne Filenin Sultanları 7'de 7 yapmayı başardı.
Ay deme, ay deme, <laughs> deme.
Gerçekten çok güzel bir başarı. Ritim bulmaya çalışırken bir yandan kazanmaya devam ediyoruz. Harika bir maçı geride bıraktık. Tabii ki Sultanlar adına. Bu anlamda çok da değerliydi. Nasıl bir maç geride kaldı? Neler söylersin? Hızlıca başlangıcı yapalım.
Evet, röportajları da dinledik canlı canlı zaten Ebrar'ı ve Saliha'yı.
Burcu, kesmek zorundayım çünkü şu an Deniz Uyanık gelmiş. Hemen bir Sinan Erdem'e uzanalım. Deniz'in görüşleri nedir? Sinan Erdem'e bırakalım mikrofonları.
Maçtan önce olsun, maçın içinde olsun. Ve o kadar güzel bir destek var ki maçın takımın içinde. Ben de çok fazla artık yavaş yavaş alışıyorum, hissetmemeye başlıyorum. Çok mutluyum bu açıdan. Çünkü mental olarak da hazırlanmış hissediyorum artık kendime. Yavaş yavaş adapte olduğumu hissediyorum.
Peki bu adaptasyon sürecinde sana senden daha yaşça ve tecrübeli isimlerin hangisinin mental olarak daha çok aslında saha dışında desteği oluyor?
Simge abla özellikle kaptan olarak en başta. Benim mevkimde Aslı abla. Özellikle Çin etabında bloklar konusunda olsun, ataklar konusu olsun. Yani çoğu isim bana gerçekten çok destek çıktı bu periyotta. Çok teşekkür ederim hepsine.
Galibiyet serisi 7 maç oldu. Yarın 8. maç kazandığımız takdirde çeyrek finalde garantileyeceğiz. Motivasyon nasıl?
Bence günden güne çok daha iyi bir voleybol oynuyoruz. Brezilya'da gerçekten dişli bir rakip olacak bizim için. Biraz daha hırslı ve biraz daha tuttuğunu koparacak şekilde oynamamız gerekiyor bence Brezilya karşısında. Çünkü mental olarak gerçekten beraber oynuyorlar ve çok yüksekler. Umarım bizim için güzel bir maç olur.
Peki Brezilya maçında en çok dikkat edeceğiniz şey ne olacak?
Daha toplantı yapmadık. <laughs> Ama umarım çok iyi bloklar yaparız. Yani kendi adıma konuşayım. Eğer oynarsam kendim için blok yapmayı çok istiyorum.
Peki, teşekkür ederiz. Çok sağ olun.
Ben teşekkür
Deniz Uyanık'ın görüşleri bu şekildeydi. Belki de bugün maçın en önemli oyuncularından bir tanesi de Deniz'di, sevgili Deniz'di.
Evet.
Gerçekten o da çok iyi performans gösterdi.
Kesinlikle.
Sadece Deniz değil, hepsi ama Deniz, Saliha keza, Yaprak ve aynı zamanda tabii ki Berka Buse bugün çok iyilerdi.
Evet, Berka en skorerimiz oldu zaten. Yani şu tabii çok önemli. İki genç isim Berka ve Deniz bu sene katıldılar Filenin Sultanlarına A milli takım formasıyla ve ikisi bu maçın en skorer iki ismi. İki orta oyuncumuz, biri 12 sayı, biri 11 sayıyla mücadele etti. Muhteşem bir performans. Demin Deniz'in dediği gibi hani ablaların desteğiyle o heyecanı her gün birazcık daha az hissederek ama oynama isteğini de kaybetmeden her gün daha iyi oynuyorlar. Bu da tabii ki Türk voleybolu adına çok önemli bir adım.
Evet, yeniden Sinan Erdem'e uzanıyoruz. Baş antrenörümüz Daniele Santarelli şu anda açıklama yapacak. Sinan Erdem de hemen mikrofonları açalım ve Santarelli ne diyor hep beraber dinleyelim.
What do you want to say about the team?
I think that today was an opportunity for the team to improve, to show that the level of the team in general, not only the single player, is improving in a good way. They know very well what I want. I knew very well that the player today can have a great chance to show me what they can do. I continue to rotate the team. I continue to change the player. Today was another starting six completely different, <laughs> and I don't know what I will do tomorrow. I think that it will be another starting six completely different than before. This is for me the secret of what I said, not already, maybe yesterday, is the mentality of the team. So every player must be ready. Every player needs to show me what they can do. I can accept if someday some player is not in the best shape, but today was good. A lot of young players were in the court, and this is so important for us.
So we won all the 7 games, and are we going to win tomorrow?
Ah, for sure, <laughs> we will do this. We will try to do this. We have so much respect for Brazil. We know that it's one of the best team in the world. We know that they have really important player. Also them, after the Olympic Games, changed some player, but their player already play national team for a long time. So we know that they are strong. We have so much respect for them and me in personal, like for the coach. But we are in Turkey. <laughs> We want to continue our good.
Evet, Santarelli'nin açıklamaları da geldi. Bu sefer tercümansız çıkmış.
Aynen, bu sefer tercüme.
<laughs> Yanımda Pelin yok dendi.
Biz tercüme edeceğiz galiba <laughs> diye düşünüyorum.
<laughs> Aynen öyle. Tabii Brezilya maçı yine soruldu doğal olarak haliyle.
Evet, aynen rotasyona devam edeceğim diyor. Yani tek bir oyuncunun değil, bütün takımın iyi oynuyor olması tabii beni çok mutlu ediyor diyor her geçen gün. Yeni gelenlerin ve eskilerin de beraber. Brezilya maçında tabii kazanmak istiyorum diyor. Hani evet, dünyanın en iyi takımlarından biri Ze Roberto'ya çok büyük saygım var ama İstanbul'dayız ve kazanmak için sahaya çıkacağız diyor. Tabii ki Santarelli'den farklı bir açıklama beklemiyordum. <laughs>
Klasik, evet, saygı duyduğunu göster rakibe. Gerçekten Brezilya İstanbul ayağında en zorlu karşılaşma olacak ama biz tabii ki 7'de 7'yi konuşarak girizgahımızı yapalım yine.
Evet.
Özellikle hatırlarsan maç sırasında hani blok karşılama ve yerleşme bakımından acaba maç maç daha mı iyiye gidiyoruz yoksa hani Kore fazla mı zayıf geldi şeklinde bu minvalde sana bir soru yöneltmiştim. <laughs> Hayır, biz gelişiyoruz dedin.
Evet, biz gelişiyoruz.
Buradan şöyle bir teknik anlamda senin görüşünü merak ediyorum.
Şöyle, tabii ki rakibin hani daha güçlü veya daha zayıf olması tabii ki etkiliyor ama biraz ben izlerken şuna bakıyorum. İşte blok yapan oyuncuların ellerinin disiplini. Yani zayıf takıma karşı oynarken o eller dağılabilir. İşte karşı sahaya ellerinizi uzatmazsınız. İkili bloğun arası açık kalabilir. Köşede oynayan oyuncular ortadaki oyunculara doğru yer göstermeyebilir. Yani dağılabilirsiniz. Konsantrasyonunuz dağılabilir ama Kızlar bugün Kore maçında yani 7'ye 2, 7'ye 1 gibi skorlarla başladılar setlere. Ama hiç disiplini elden bırakmadılar. O bloktaki doğru yerleşme ve tekniğin doğru, ellerin doğru şekilde yerleşmesi inanılmaz derecede başarılı bloklara sebep oldu. Bu aynı şekilde kesinlikle defansta da aynı taktik. Yani doğru yerde durmak, bloğun açında beklemek, geride beklemek, topu sektiği zaman takip etmek, plaseyi takip etmek, bu gibi reflekslerimiz, topa verdiğimiz, hücuma verdiğimiz reflekslerimiz her geçen gün daha çabuk olmaya başlıyor. Bu da tabii topun daha fazla oyunda kalmasına ve bizim çıkardığımız topları ne olursa olsun iyi de çıksa kötü de çıksa hücuma çevirmemize sebep oluyor. Bir önceki maçın, Kanada maçında da altını çizerek söyledim.
Evet.
Pasör değil, farklı bir oyuncu bile pas atsa biz hücum edebilecek noktaya geldik. Yani Dominik Cumhuriyeti maçında biraz o ikinci toplarda farklı oyuncular topu yükselttiği zaman hücum edebilecek kalitede toplar yükselmiyordu. Ama Kanada maçıyla beraber birazcık daha hücumcuların topu kullanabileceği, topu smaçla karşıya atabileceği ikinci paslar gelmeye başladıkça da biz ritmimizi çok daha iyi buluyoruz diye düşünüyorum.
Kesinlikle. Yani 6 isim değişse bile takımın birbirine uyumu gerçekten her maç yükselmeye devam ediyor.
Evet.
Yani geçen maçta ya acaba biraz ortayı boş mu bırakıyoruz? Oradan biraz handikapımız var sanki derken mesela bir maç sonra bir bakıyoruz oradaki eksiklik de yavaş yavaş kapanmaya başlamış. Tabii ki Güney Kore Kanada'ya göre daha aşılabilir bir rakip görüntüsündeydi haliyle.
Evet ama yani baktığında Güney Kore'de Kanada'yı yendi.
O da var.
Yani <laughs> onu da konuştuk çünkü maçı izlerken nasıl yendi falan diye düşündük.
Enteresan <laughs> yani o da var. <laughs> Hatta tek galibiyetini Kanada karşısında almıştı.
Ama aynen 3-2 İstanbul'da ilk maçıydı.
Evet.
Ya orada şöyle bir şey var. Kore'nin voleybol özelliği, yani Asya voleybolunun özelliği çok hızlı oynayabiliyorlar. Fakat çok genç bir takım ve anladığım kadarıyla antrenörlerinin de hem maç önünde hem de maç arasında yaptığı açıklamada çok heyecanlanıyorlar. Bu kadar dolu bir salonda bu atmosferde oynamak onları çok heyecanlandırıyor ve oynadıkça açılıyorlar, o heyecanı atıyorlar dedi. Zaten maçın 3. setinde bir tık daha ilk iki sete göre bir tık daha hani böyle bir reaksiyon gösterebildiler. Kanada maçında 3-2 oynadılar. Yani hep böyle başa baş kazanılan, kaybedilen setler var. Oynadıkça ritimlerini buldukları için bugün biz nefes aldırmadığımız için Kore hiçbir şey yapamadı. Hızlı hücumlarını yapamadı çünkü çok iyi servis attık.
Evet.
Yoksa eğer ki zayıf, yani servisleri birazcık kıssaydık ve daha fazla hata yapıyor hale gelseydik belki de o inanılmaz hızlı hücumlarını da görüyor olacaktık. Bizim bu maçta çok net bir şekilde biz tempoyu belirledik diyebiliriz.
Kesinlikle. Kaldı ki Vargas serviste çok çok etkili değildi.
Evet, çizgiye de bastı.
<laughs> <laughs> Ya ona rağmen bu şekilde tabii Güney Kore son 7 maçta 6 mağlubiyet aldı Türkiye karşılaşmasıyla beraber. Onlar da bir dönüşüm içerisinde bir takım. Editörümüz Sezer söylemişti ilk programdan önce. Yani o eski rekabetçi durumları şu anda söz konusu değil.
Yok tabii tabii.
Uzun yıllardır hep bir dönüşüm içerisinde, hep bir değişim içerisinde demişlerdi. Hatta karşılaşma öncesinde antrenörleri de belirtti bunu. Her maç o farkları biraz daha kapatmaya çalışıyoruz.
Evet.
Bunun sinyallerini alıyoruz tarzında açıklamalarda bulunmuştu. Peki set set baktığımız zaman, yani ilk sete seninle beraber hemen ekran karşısına oturduk. <laughs> İlk sette zaten o kalite farkını görmeye başladık.
Çok net.
Berka çok iyi başlamıştı.
Evet, aynen. Zaten X yani aslında 3 sette de orta oyuncuların inanılmaz performansı. Hem blokta hem serviste hem de hücumda.
Evet.
Elif olabildiğince ortayı öncelikli kullanarak, sonrasında geri hücumunda 6 numarayı ve 4 numarayı kullanarak, Vargas'ı minimumda kullanarak bir oyun planıyla ilerledi Kore maçında.
Çok ekonomik kullandık değil mi Vargas'ı?
Aynen öyle. Ya Vargas böyle arabada hani rölantiye <laughs> alırsın ya, öyleydi. Hani çok böyle hani sıkıştığımızda diyeceğim, öyle bir an da olmadı aslında.
Zaten sen dedin ya, pas alamıyor ondan. Yani <laughs> pas alamadığı için o ritim bir türlü yükselmedi.
Evet, pas alamadığı için, ısınamadığından dolayı serviste de istediği şeyi yakalayamadı yani.
Şey gibi böyle otomobillerden böyle büyük motorlu arabalar biraz geç ısınır ya.
Aynen öyle.
<laughs> Beyaz yola sonradan yapışır gider.
Eskiden dedem çalıştırırdı, ısıtırdı.
Yani o tarz böyle.
<laughs> Aynen öyle.
<laughs> Kalite böyle oluyor.
Vargas'ın yani sonuçta Vargas eli ısındıkça, topa vurdukça performansını yukarı çeken ve daha da iyi oynamaya başlayan bir oyuncu. O yüzden hani şu anda nöbetçiydi sahada. Hani nöbetçi abla görevindeydi diyelim sahada. O görevinde en iyi şekilde yaptı. Serviste bir tek belki de hani performansı istediği noktaya gelmedi ama yani olabilir. Diğer kızlarımız çok iyi servis attı. Özellikle Berkay ile Deniz serviste de hücumda blokta olduğu kadar etkililerdi yani.
Kesinlikle. Hatta ikinci sette Deniz'in biraz ağırlığını koyduğunu gördük.
Evet, aynen öyle, aynen öyle.
O noktada Deniz bayağı etkiliydi.
Deniz 5 sayı ikinci set. İlk set Deniz gene 5 sayı. Ace'lere baktığımız zaman ilk sette Deniz'in ace'i var. İkinci sette bir tane Deniz'in, iki tane Berkan'ın ace'i var. Yani ve uzun seriler yakaladık. Hani hep bunu istiyoruz ya. Mesela şimdi Brezilya karşısında şöyle servis atsak sazı alırız, o sazı bırakmayız. Yani çok da rahat galip geliriz. Çünkü Brezilya'yı konuşacağız zaten ama 7 sayılık, 5 sayılık seriler bizi inanılmaz derecede rahatlatıyor ve rakibin de direncini kırıyor. Kore'yi de bu şekilde yenmeyi başardık.
Kesinlikle. Halihazırda şimdi ekranda skor dağılımı da söz konusu. Berka Buse Özden 12 sayı, Deniz Uyanık 11, Salih Şahin 9, Vargas 8'de kaldı. Yaprak bugün bence iyilerden bir tanesiydi. O da 8 sayı üretmeyi başardı. Ebrar Karakurt 7, Elif Şahin 1. Nasıl yorumlarsın?
Evet.
Beklediğin gibi mi?
Aynen. Yani şöyle
Zaten notlarını almıştın.
orta oyuncuların iki haneli sayılara ulaşarak en skorer iki isim olması muhteşem.
Diğer köşeden oynayan oyuncuların az hatayla yüzde olarak yüksek oynuyor olması da muhteşem. Vargas'ın zaten alışılagelmişten daha az pas aldığını gördük hücumda. Ebrar da Cansu ile birlikte ikili değişiklikle sonradan oyuna girip inanılmaz katkı verdi. O da işe yarıyor. Yani şöyle, o taktik de bence işe yarıyor. Onu da deniyor zaten Santarelli. Dominik Cumhuriyeti maçında da denemişti. Ebrar'ıma Allah kuvvet versin diyorum. Bir maç pasör çaprazı oynuyor, bir maç 4 numara oynuyor. <laughs> Korkuyorum bir maçta orta oynayacak.
Ama hepsini de yapıyor.
Evet, Joker gibi oyuncu. Gerçekten o nerede? Yani şöyle, Ebrar'ın şu özelliği çok hoşuma gidiyor. Aslında bizim bütün takımdaki oyuncuların böyle bir mantalitesi var. O anda sahada neye ihtiyaç varsa onu yapmaya hazırlar. Bence Filenin Sultanlarını takım yapan en önemli özellik bu. Yani o gün manşete ihtiyaç varsa Hande'ye manşet alma görevi verildiğinde çıkıyor, sadece servis karşılıyor.
Katılıyorum.
İşte Ebrar'ı diyor ki pasör çaprazı oynaman lazım, tamam diyor. Dörtten oynaman lazım, tamam diyor. Yani bu şekilde ilerlediğimiz için, birbirimizin açığını kapatabildiğimiz için bence biz mükemmel bir takım olma yolunda ilerliyoruz.